Dengesi marjinal maliyeti marjinal hasılata eşit olduğu şu üretim düzeyinde gerçekleşecektir ve Q C üretim düzeyinde dikkat ederseniz fiyat ortalama toplam maliyeti eşit olduğundan her bir rekabetçi firma sıfır ekonomik kar elde edecektir. Yani uzun dönemde reka, piyasa, e, rekabetçi bir piyasada her bir rekabetçi firmanın uzun dönem dengesi bu şekilde, yani karın, ekonomik karın sıfır olduğu üretim düzeyidir. Başka bir soru alalım arkadaşlar. Buyurun.
Hocam tam rekabet piyasasında uzun dönem e, piyasa arz eğrisi nasıldır?
Şimdi arkadaşlar, uzun dönemde piyasa arz eğrisi. En başa hatırlarsanız kısa dönemde rekabetçi bir piyasada piyasa dengesi arz ve talep eğrileri tarafından belirlenir dedik ve dikkat ederseniz piyasa arz eğrisini pozitif eğimli çizdik. <coughs> Peki uzun dönemde piyasa arz eğrisi hep pozitif eğimli olmak zorunda mıdır? Yani fiyat arttıkça arz edilen mal miktarı artmak zorunda mıdır? Veya bir diğer deyişle hatırlarsanız arz eğrisi aynı zamanda ne eğrisiydi arkadaşlar? Rekabetçi firmanın arz eğrisini hatırlarsanız marjinal maliyet eğrisiydi. Bir diğer anlamda arz eğrisi neyi gösterir? O piyasadaki maliyet durumunu temsil eder. Uzun dönemde arkadaşlar piyasa arz eğrisi pozitif eğimli olmak zorunda değildir. Uzun dönemde piyasa arz eğrisi pozitif eğimli olabilir, sabit olabilir, yani tam esnek olabilir, yatay eksene paralel veya negatif eğimli olabilir. İsterseniz bu olasılıkları bir çizelim. Uzun dönemde piyasa arz eğrisi dedik ki arkadaşlar pozitif eğimli olabilir, kısa dönemde olduğu gibi. Tam esnek olabilir, buna S bir diyelim, buna S sıfır arz eğrisi diyebilirim. Veya ne olabilir? Negatif eğimli olabilir, ona da S iki diyelim. Eğer uzun dönemde piyasa arz eğrisi arkadaşlar pozitif eğimli ise bunun anlamı şudur. Daha fazla üretmek birim maliyetleri veya marjinal maliyetlerin neyine sebep oluyordur? Artmasına sebep oluyordur. Hatırlarsanız biz arz eğrisini aynı zamanda ne eğrisi demiştik? Maliyet eğrisi demiştik. Bu anlamda pozitif eğimli yani S sıfır gibi bir arz eğrisinin anlamı daha fazla üretmenin birim maliyetleri artırıyor olması anlamına gelir. Peki arz eğrimiz sonsuz esnekse daha fazla üretmek neye sebep olmuyordur? Maliyetlerde bir değişmeye sebep olmuyordur. Maliyetler aynı kalıyor demektir. Peki negatif eğimli arz, piyasa arz eğrisi ne anlama gelir bu anlamda arkadaşlar?
Bunun da daha fazla üretmenin birim maliyetleri azalttığı anlamına gelir. Yani artan verimlilik söz konusudur ki bunun da azalan maliyetler anlamına gelir. Eğer hatırlarsanız maliyetler konusundan biz ölçeğe göre artan, azalan ve sabit maliyetlerden bahsetmiştik. Pozitif eğimli uzun dönem piyasa arz eğrisi ölçeğe göre artan maliyetler anlamına gelir. Sabit ölçeğe göre sabit ve az, negatif eğimli arz eğrisi ise ölçeğe göre azalan maliyetleri ifade eder. Başka bir soru alalım arkadaşlar. Buyurun Melis.
Tekel piyasasında denge durumu nasıldır?
Tekel piyasasında. Şimdi arkadaşlar daha önceki derslerimizi hatırlayalım. Tekeli biz ne olarak tanımlamıştık? Dedik ki bir piyasada tek üreticinin fakat çok sayıda tüketicinin olduğu piyasalar. Bunun anlamı arkadaşlar, eğer bir piyasada sadece tek üretici ve satıcı varsa tek üretici ve satıcı neye karşıdır? Bütün alıcılara karşıdır. O zaman tek üreticinin karşı karşıya olduğu talep eğrisi piyasa talep eğrisidir. Peki biz onu durumu nasıl ifade ederiz ona bakalım. Tekel arkadaşlar piyasada tek üretici olduğundan dolayı karşı karşıya olduğu talep eğrisi piyasa talep eğrisidir ve bu negatif eğimlidir. Bunun anlamı arkadaşlar, tekel daha fazla üretip satmak istiyorsa tekel her üretim düzeyinde fiyatını kısmak zorundadır. Yani ek birimin getirisi tekel için her zaman ne olacaktır? Yani marjinal hasılat her zaman fiyattan daha düşük olacaktır. Onun için tekelin marjinal hasılat eğrisi talep eğrisinin solundadır. Peki tekelin maliyetlerini hatırlayalım. Tekel veya herhangi bir firmanın karşı karşıya olduğu maliyet eğrileri toplam ortalama toplam maliyet eğrisi U harfi şeklindedir demiştik. Marjinal maliyet eğrisi de pozitif eğimlidir ve her zaman ortalamayı minimumundan keser. Peki tekel ne kadar üretecek diye soralım eğer tekel bu hasılat ve maliyet eğrilerine sahipse. Tekelin arkadaşlar amacı karını maksimize etmektir. Ve her zaman kar maksimizasyon koşulu marjinal hasılatı marjinal maliyete eşit olduğu üretim düzeyidir. Onun için tekel marjinal maliyeti marjinal hasılata eşit olduğu şu üretim düzeyinde Q M kadar üretimde bulunur. Peki tekel Q M kadar üretirse malını hangi fiyattan satacak? Cevabımız arkadaşlar, talep eğrisi hangi fiyatı gösteriyorsa o üretim düzeyinde o fiyattan satacak. Onun belirlemek için de bu üretim düzeyinden talep eğrisine bir dikme çizmemiz yeterli olacaktır. O da bize tekelin malını satacağı fiyatı ifade eder. O zaman tekel dengeye gelmek için Q M kadar üretir ve malını P M fiyatından satar. Bu tekelin dengesini ifade eder. Başka bir soru alalım arkadaşlar. Rümeysa.
Tekel ile rekabetçi firma arasındaki temel farklar nelerdir?
Şimdi arkadaşlar, rekabetçi firma konusunda rekabetçi firmanın karşı karşıya olduğu talep eğrisi ve hasılat eğrilerinden bahsetmiştik. Bir önceki sorumuzda da tekelin karşı karşıya olduğu talep eğrisi ve hasılat eğrilerinden bahsettik. Maliyet eğrileri konusunda rekabetçi firmalarla tekel arasında hiçbir fark yoktur. Her iki piyasada da o piyasalarda faaliyette bulunan firmaların karşı karşıya olduğu maliyet eğrilerinin özellikleri aynı. Yani ortalama toplam maliyet eğrisi U harfi şeklinde, marjinal maliyette pozitif eğimli. Burada bir sorun yok. Temel fark arkadaşlar rekabetçi firmalarla tekel arasında karşı karşıya oldukları talep eğrisidir. Tam rekabet piyasasında faaliyet gösteren rekabetçi firmanın karşı karşıya olduğu talep eğrisi sonsuz esnektir. Bu neden dolayıdır? Biraz önce de ifade ettik. Her bir firmanın fiyat alıcı olmasından dolayıdır. Tekelin ise piyasada tek üretici olmasından dolayı arkadaşlar karşı karşıya olduğu talep eğrisi negatif eğimlidir. Temel birinci fark budur. Karşı karşıya oldukları talep eğrisi. Tekelde negatif eğimli, tam rekabet piyasasında sonsuz esnek. Birinci fark. İkinci fark arkadaşlar, tekelle, tekelin fiyatıyla marjinal hasılatı arasındaki ilişkiyle tam rekabet durumu. Hatırlarsanız tam rekabet piyasasında demiştik ki tekel fiyat alıcıdır ve her bir üretmiş olduğu birimi aynı fiyattan satar. Yani ek birimin getirisi marjinal hasılat her zaman fiyata eşittir tam rekabet piyasasında. Tekel için ise arkadaşlar tekelin marjinal hasılat her zaman fiyatından daha düşüktür. Neden? Çünkü tekelin karşı karşıya olduğu talep eğrisi negatif eğimli olduğundan dolayı tekel daha fazla üretip satmak istiyorsa ne yapmak zorundadır? Fiyatını kırmak zorundadır ki bu da marjinal hasılatın fiyattan daha düşük olmasını gerektirir. Bu da ikinci temel farktır. O zaman tekel için fiyat her zaman marjinal hasılattan daha yüksektir. Bundan dolayıdır ki arkadaşlar marjinal hasılat eğrisi tekelde her zaman talep eğrisinin solundadır. Bu ikinci farkımız. Üçüncü farkımız arkadaşlar, karı maksimize eden üretim koşulu konusunda herhangi bir farklılık yoktur. Hem tekel hem rekabetçi firma karını marjinal hasılatı marjinal maliyete eşit olduğu üretim düzeyinde belirler. Burada bir fark yok. Üçüncü temel farkımız ise tekel ve rekabetçi firmanın fiyatıyla marjinal maliyeti arasındaki ilişkidir. Tam rekabet piyasasında her zaman fiyat marjinal maliyete eşittir. O da marjinal hasılata eşittir.
Tek elde ise arkadaşlar her zaman tekelin fiyatı, yani malını sattığı fiyat marjinal maliyetten yüksektir. Bu da tekelin tekel gücünü ifade eder. Bu da temel farklılıkları ifade eder. Bir sonraki soru alalım arkadaşlar varsa. Merve.
Tekelin arz eğrisi var mıdır?
Arkadaşlar rekabetçi firmanın arz eğrisinden bahsetmiştik. Dedik ki kısa dönemde rekabetçi bir firmanın arz eğrisi o firmanın marjinal maliyet eğrisinin ortalama değişken maliyetin üzerinde kalan kısmıdır demiştik. Şeklimizde çizmiştik. Eğer tahtaya dikkat ederseniz alt sol köşede kalın çizgilerle çizmiş olduğumuz marjinal maliyet eğrisinin o kısmı rekabetçi firmanın arz eğrisini gösterir. Tekel için arz eğrisinden bahsetmek söz konusu değildir. Arz eğrisi bize neyi gösterir arkadaşlar? Farklı fiyatlardan satılmak istenen mal miktarlarını gösterir. Tekelin, tekel karını maksimize eden üretim düzeyini belirledikten sonra arkadaşlar o, o kadar miktar malı neye göre satacaktır? Talep eğrisini, yani tüketicinin izin verdiği fiyattan satacaktır. Onun için tekelin kısıtı her zaman karşı karşıya olduğu talep eğrisidir. Ve tekel farklı fiyatlardan arz edeceği mal miktarını belirleyemez. Neyi belirler? Karını maksimize edecek e, üretim düzeyini belirler ve o üretim düzeyinde hangi fiyatta mal satacağını talep eğrisi belirler. Bu anlamda tekelin bir arz eğrisinden bahsetmek söz konusu değildir. Yani tekelin arz eğrisi yoktur arkadaşlar. Başka bir soru alalım. Arkadaşa mikrofonu lütfen uzatın.
Tekel toplumsal refah anlamında nasıl bir sonuç doğurur?
Şimdi arkadaşlar tekel konusunu eğer hatırlıyorsanız demiştik ki tekel tam rekabet piyasasına göre her zaman daha az miktarda üretir ve malını tam rekabet piyasasına göre daha yüksek fiyattan satar. Tekelin tam rekabet piyasasına göre daha az miktarda üretmesinin anlamı tekel mevcut kaynakları yeterince ve etkin olarak kullanmıyor demektir. Peki kaynaklar yeterince ve etkin kullanılmıyorsa ne söz konusudur? Kaynak israfı söz konusudur. Bu anlamda arkadaşlar tekel tam rekabet piyasasına göre daha az miktarda üretip daha yüksek fiyattan sattığından dolayı bir kaynak israfına sebep olur ki bu da toplumun refahının azalmasına sebep olur. Hangi durumda? Tekelin malını tek fiyattan satması durumunda.
Ama arkadaşlar öyle bir durum vardır ki tekelin tam rekabet piyasasına göre yapabildiği farklı bir durum söz konusudur. Tam rekabet piyasasında biz fiyat farklılaştırması olayıyla karşılaşmayız. Ama tekel ve tekel gücü olan piyasalarda arkadaşlar, tekel gücü olan firmalar mallarının fiyatlarını farklılaştırma yoluna giderler. Yani aynı malı farklı tüketicilere farklı fiyatlardan satma yoluna gidebilirler. Eğer arkadaşlar tekel birinci derecede fiyat farklılaştırması yapabilirse, yani üretmiş olduğu her birim malı tüketicilere vermeye razı oldukları maksimum fiyattan satma becerisi gösterebilirlerse, ki bu zor bir durumdur, tekelin birinci derece fiyat farklılaştırması yapabilmesi durumunda tekelin yaratmış olduğu herhangi bir kaynak israfı veya toplumsal refahı azaltma etkisi yoktur. Ama tekel tek fiyattan mal üretip satıyorsa bu durumda tekel refah kaybına sebep olur. Neye göre? Tam rekabet piyasasındaki duruma göre. Başka bir soru alalım arkadaşlar. Buyurun Şeyma.
E, Rekabetçi bir piyasada emek talebi nasıldır, ne ifade eder?
Şimdi arkadaşlar, firmalar ne kadar firma firmalar ne kadar emek istihdam edecek? Hatırlarsanız dedik ki firma rasyonel karar verici. Rasyonel karar vericiler de karar verirken her zaman marjinde düşünürler. Yani bir adım atacaklarsa atacakları adımın getirisi ve götürüsünü karşılaştırırlar. Eğer getiri götürüden büyükse o adımı atarlar. Değilse adımı geri atarlar. Peki rasyonel bir karar verici olarak rekabetçi bir firma emek talep ederken, yani ek birim emeği istihdam ederken neye bakacak? Bakacağı şey o arkadaşlar, ek birimin getirisiyle götürüsünü karşılaştırmak. Siz eğer ek bir işçi istihdam ederseniz o işçinin firmanıza getirisi ne olacaktır? O ek işçinin marjinal ürününün sizin ürününüzün fiyatıyla çarpımı olacaktır. Buna emeğin marjinal ürün hasılatı deriz. O zaman ek bir işçi işe alırsanız o ek işçinin sizin firmanıza getirisi emeğin marjinal ürün hasılatına eşit olacaktır. Bu ek işçinin getirisidir. Ama ek işçiyi işe almanın bir de firma için maliyeti vardır. Firma ek işçi alırsa ona bir ücret ödemek zorundadır. Firma o zaman ek bir işçi alı, işe alacaksa ne yapacaktır? Ek işçinin getirisiyle götürüsünü birbiriyle karşılaştıracaktır. Eğer getirisi götürüsünden yüksekse o işçiyi işe alacaktır.
Değilse almayacaktır. Kendi kendimize şu soruyu sormamız lazım. Hangi istihdam düzeyine kadar emek istihdam edilir? Cevabımız şudur arkadaşlar. Emeğin marjinal ürün hasılatı ücrete eşit olduğu noktaya kadar rekabetçi firmalar emeği istihdam ederler, yani talep ederler. Bu anlamda emek talep eğrisi rekabetçi firmalar için negatif eğimlidir ve neye eşittir? Emeğin marjinal hasılat eğrisine eşittir. Bu da ücret ve istihdam düzeyi anlamında bakarsak negatif eğimlidir. Yani ücret düzeyi arttıkça rekabetçi firmalar daha az sayıda işçiyi işe alırlar. Tam tersine ücretler azaldıkça istihdam edilen emek sayısı, yani talep edilen emek miktarı ne olacaktır? Artacaktır. Bu anlamda rekabetçi firmanın emek talep eğrisi negatif eğimlidir arkadaşlar. Başka bir soru.
Hocam, rekabetçi bir firma karını maksimize etmek için ne kadar talep, te- talepte bulunur?
Faktör talebinden bahsediyorsun herhalde. Şimdi arkadaşlar rekabetçi firmanın ne kadar emek talep edeceğini aslında bir önceki sorumuzda cevapladık. Dedik ki rekabetçi firma ek faktör talep ederken emeğin marjinal ürün hasılatını neyle karşılaştıracak? O emeğe ödeyeceği ücretle karşılaştıracak. Hangi düzeye kadar emek istihdam edilsin ki rekabetçi firmanın karı maksimum olsun? Rekabetçi firmalar arkadaşlar emeği, emeğin marjinal ürün hasılatının emeğe ödenen ücrete eşit olduğu noktaya kadar istihdam ederler. Bu noktada, yani emeğin marjinal ürün hasılatı ücrete eşit olduğu noktada rekabetçi firmanın karını maksimiz, maksimize eden emek talebi söz konusudur. Bu kriter aynı zamanda sermaye talebi veya diğer faktör talepleri için de geçerlidir. Aynı kritere sahiptir. Yani faktörler, o faktörün, her bir faktörün marjinal ürün hasılatının o faktörün maliyetine eşit olduğu noktaya kadar talep edilir. O da firmanın karını maksimize eden faktör talebini verir bize. Başka bir soru alalım varsa arkadaşlar. Buyurun.
Tekel gücü olan bir firmanın e, emek talebi rekabetçi piyasayla aynı mıdır?
Cevabımız hayırdır arkadaşlar. Tekelin emek talebi rekabetçi firmanın emek talebinden farklılık gösterir. Ve tekelin emek talebi rekabetçi firmanın talebine göre daha düşüktür veya o piyasanın talebine göre. Sebep de arkadaşlar tekel için hatırlarsanız dedik ki tekelin fiyatı her zaman marjinal hasılatından yüksektir. Yani daha fazla üretmek ve satmak marjinal hasılatı fiyata göre düşürmek zorundadır. Bu mantıktan yola çıkarsak Biz dedik ki biraz önce rekabetçi firma için marjinal ürün hasılatı neye eşittir arkadaşlar? Marjinal hasılatla emeğin marjinal verimine eşittir veya ürününe eşittir. Tekel için marjinal hasılat her zaman fiyattan küçük olduğundan dolayı arkadaşlar marjinal ürün hasılatı tekelde tam rekabete göre daha düşüktür. Bundan dolayı da rekabetçi bir firmaya göre tekelin emek talep eğrisi daha soldadır. Yani daha düşüktür. Arkadaşlar bize ayrılan süre burada doluyor. Ee, başka bir programda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkür ederim.